Bugünkü ilk noktamızda Türkmen Mahallesi'ndeyiz. Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kent genelinde çöp konteynerlarının temizliği ve boşaltma işlemlerini gerçekleştiriyor. Şimdiki noktamız Türkmen Mahallesi İnönü Bulvarı. Burada acil müdahale ekipleri kaldırım tamirat işlemlerini gerçekleştiriyor. Bugünkü son noktamız Ege Mahallesi Turgut Özal Bulvarı. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri yol kenarlarındaki yabani otların biçme işlemlerini gerçekleştiriyor. Kuşadası Belediyesi ekipleri elli dört farklı noktada çalışmalarını sürdürürken bizler de size Çocuk Gelişim Merkezi'nden veda ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın farklı noktalarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.